Herkese selam. Ben Birgül. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle beraber Kasım indirimindeki alışverişimi birlikte açıp göreceğiz. Biz kesinlikle kraliçeyiz kızlar. Biz resmen alışveriş yapmak için doğmuşuz. Başlayalım. Misedor'un aşırı derecede övülüyormuş oda kokuları. Ben genelde daha farklı bir marka kullanıyorum ama ilk defa denediğim bir marka olacak bu. Memnun kalırsam alışveriş yapmaya devam ederim. En sevdiğim, en sevdiğim bütün influencerların, bloggerların, youtuberların videolarında en çok izlediğim şey kargo açılımı, yeni ürünler, denenmemiş ürünler ve farklı markalar. Buradan açıp koklayacağım. Fena değil. Burayı hızlandıracağım. Eğer hayal ettiğim vanilya kokusuysa bu gerçekten muhteşem. Hafif bir vanilya kokusu. Bu daha fresh bir koku. Vanilya kokusunu daha çok evi havalandırdıktan sonra kullanırım. L'Oreal'in bazı ürünlerinde ekstra sürpriz kutuları vardı. Size denk geldi mi bilmiyorum da bana denk geldi. Ben de kaçırmak istemedim, değerlendirmek istedim. Bakalım bana ne çıkıyor. Bana iki tane ruj göndermişler. İki tane aynı renk göndermişler. Keşke aynı renk göndermeselermiş. Neyse, arkadaşımla paylaşırım. Hiç problem değil. Bütün influencerlarda görüyordum ve denemek istiyordum. İndirim varken kuponlarla beraber gerçekten çok uygun fiyata, neredeyse bedava diyeceğimiz bir fiyata almış oldum ben bunları. Kesinlikle ilk makyajımda da ikisini deneyeceğim. Makyaj altı bazı. Bu da makyaj sabitleyici spreyi. Kaş sabitleyici zaten biliyorsunuz çok popüler. Bu maskara da gerçekten efsane. Kendime Bargello'dan indirimde olduğu için şöyle de parfüm aldım. Benim parfüm kodum 179 Gucci Rush'ın kırmızı çanta şeklinde olan parfümünün muadili bunlar. Daha önce denemediyseniz mutlaka tavsiye ederim. Efsane bir ürün. Ama Gucci Rush 2 değil, Gucci Rush 1. Bunu unutmayın. Aynı zamanda deodorantı da vardı. Set olarak aldım. Daha uyguna geliyordu. Kokusu farklıymış ama sevdim. Bargello'dan gitmeye devam edelim. Bargello'nun çıkardığı oda kokuları var. Bundan iki tane var. İki tane aldım. Şu iki kokuyu da aşırı merak ediyorum. Eminim çok kalıcı ve çok güzel kokulardır. Çünkü gerçekten Bargello bu konuda aşırı derecede başarılı. Flormar'dan bir kutumuz var. Hem kalemim ve göz kalemlerim için bir açacak aldım. Şöyle bir oje aldım. Rengine bayıldım. Kendime şöyle bir kontür aldım. Hemen göstereyim. Stick kontürlere bayılıyorum. Kontürüm bitmişti. Çok da uzun zaman olmuştu. Hazır indirim varken değerlendireyim dedim. Ruj aldım. Hatta sürebiliriz şu anda. Şöyle bir rengi var.
Bebek gibi. Neden ben bu rujlardan almak için bu kadar geç kalmışım anlamadım. Aşırı iyi. Bayıldım. Sıradaki kutumuz. Şimdi size ne göstereceğim biliyor musunuz? O kadar çok merak ediyordum ki daha önce hiç kullanmamıştım. Şu ikili kremini aldım. Biri 24 saate kadar yoğun nemlendirme. Diğeri de meşhur göz kremi. Bunlar normalde 2650 lira bir fiyat yapıyor bu ikisini aldığınızda. Ama bu kız bu ikisini indirimden ve kuponla 1200 liraya aldı. Memnun kalırsam kesinlikle devamını alırım. Bunlar benim gerçekten çok denemek istediğim iki üründü. Bakayım. İçi dolu arkadaşlar. Bu da yine eşime ait. Kendisi baksın. Benim ilgi alanım değil. Kocaman bir kutumuz var. Şurada açayım tabii ki. Aa, çok güzel göndermişler. Şöyle bir çantanın içerisinde göndermişler. Bir nevresim takımı almıştım ben. Aşırı derecede güzel ve pamuklu. Gerçekten aşırı beğendim. Biliyorsunuz ne kadar çok evinizde nevresim takımı olsa da o nevresim takımına her zaman ihtiyaç vardır. Benim de yedeklemem gerekiyordu. İhtiyacımız vardı. O yüzden iki tane aldım. Son kargo paketimiz. Pijama takımı almıştım. Tabii bu yazlık ama bir şey diyeyim mi? Yok parasınaydı. Resmen bedavaydı. Bakın. Desene bakın desene. Daha önce hiç lamalı pijamam yoktu. <laughs> Benim de lamalı pijamam olmasın mıydı? Olsun da. Hemen diğer pijama takımına geçiyorum. Sen şaka yapıyorsun. Size bir şey göstereceğim. Yerini acaba oradan anlayabilir misiniz ki? Efil efil. Beşinci pembe pijama takımı falan herhalde bu da. Çok güzel, bunu hemen yıkayalım da diğer videolarda falan giyinirim. Diğeri de şöyle bir şey ama bunu henüz giymem ihtiyacım da yok. O yüzden kapalı evde muhafaza edeceğim. Çöplerimizi toplayalım. Biliyorsunuz ki biz toplamazsak kim toplar? Bir saniye bir şey diyeceğim size ya. Şu rujun rengine bakalım mı? Çok böyle çiğ bir turuncuya benziyor. Turuncu gibi de değil aslında, böyle nar çiçeği gibi bir renk. Hazır iki tane elimizde varken birini açayım. Beyaz tenlilere gerçek anlamda güzel gider diye düşünüyorum. Ama ben esmere yakın buğday tenli olduğum için bana çok gider mi bilemedim bu renk. İkisinin ruj olması çok üzdü ya. Biri farklı bir hediye olabilirdi aslında, biliyor musunuz? Sağlık olsun. Buradan siliyorum. Eyvah. Bir şey diyeceğim.
İlginç bir şekilde kötü olmadı. Oha. Kötü olmadı. Tahmin ettiğim gibi olmadı. Aşırı iyi. Alışveriş videomuzun sonuna geldik. Buraya kadar izlediysen sana çok teşekkür ederim. Videomu beğendiysen lütfen like atmayı, kanalıma abone olmayı ve kanalımdaki linkten Instagram adresimden beni takip etmeyi unutma. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.